Kaya bülbülünün yuva yaptığı dere. Evet, şu karşıda da bir delik görülüyor. Sapa bir yerde, yukarıda. Oraya ancak ayılar çıkabilir. Burada da pek ayı yok. Binde bir gelip geçebiliyor. İlk defa gördüğüm bu deliği sapa bir yerde biraz daha yakından bakmaya çalışalım. Aşağılara inmemiz gerekiyor. Şuradan geçerek iyice yaklaşabilirim. Evet, aşağıdan yuvaya yol var. Burası büyük bir ihtimalle kurt yuvası. Çok sapa bir yerde. Ben de senelerce geldiğim halde ilk defa görebildim. Daha kuvvetli yağış yağdığında burası bir sel yatağı. Su burada kayaları epeyce bir aşındırmış. Şimdi yuvaya biraz daha yaklaşıyorum. Derenin tabanından. Bak su yukarıdan döküldüğünde burayı da oymuş. Yuva o kadar güzel bir yerde ki yaklaştığım halde buradan görülemiyor. Göremiyorum şu anda. Biraz daha yukarı çıkmam lazım. Evet, bu deliğin tam ağzındayım. Aramızda 1,5 metre bir mesafe var. Eğer burası kurt yuvasıysa ki büyük ihtimalle öyle. İçeri boşluk gidiyor.
Kurtlar hem gece hem gündüz avlanır. Ama daha çok gece avlanırlar. Yani şimdi içeride olabilir. Kurt yuvasından biraz uzaklaştım ama burada muhteşem güzel bir manzara var. Yukarıda bir çam ağacı. Kaya bülbülünün yuvası bir sene sonra maşallah sapasağlam duruyor. Ağaçlık bir bölge. Aynı zamanda kayalık. Bir çam ağacı. Evet. Dağ bülbülünün yuvası şu karşı büyük kayanın yamacında olacak. Evet. Orada görülebiliyor. Kayanın altına gizlenmiş oraya. Yuva çok güzel, korunaklı bir yerde.
En son 2 ay önce gelmiştim. Şu içerisinde bir çöp vardı, yok. Demek ki yuvada hareket var. Dağ bülbülleri, kaya bülbülleri, göçmen kuşlar göçüp gitmiş olabilir.